Merhaba arkadaşlar. Land of Legends'a hunt yapmaya geldim. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı, çıkmayacak mı bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar. Umutluyum. Ama Toy Shop'lar da pazartesi günü geliyordu galiba sevkiyat. O yüzden dolayı Toy Shop'larda pek bir şey olacağını zannetmiyorum. L C Waikiki, D and R Bebek, onlara bakacağım. Onlarda oluyor genellikle arabalar. Onlara sevkiyatların ne zaman geleceği belli olmuyor. Bir bakalım, güzel şeyler çıkar büyük ihtimalle. Sizleri seviyorum. Şimdi görüşürüz birazdan. Giriş yapayım ben Land of Legends'a. İlk durağımız L C Waikiki. Land of Legends'a girdim. İlk durağımız L C Waikiki. Heyecanlıyım. İnşallah yılbaşından önce yığmışlardır sevkiyatları. Raflar dolu, doludur inşallah. İlk durağımız dediğim gibi L C Waikiki. Birazdan gireceğim L C Waikiki. Yılbaşından önce inşallah sevkiyatı getirmişlerdir, doldurmuşlardır rafları. Bir dakikaya oradayım. Görüşürüz. L C Waikiki'ye geldik. Umudum çok yüksek. Şimdi giriyorum. Hemen sizlerle rafları göstereceğim. Seviyorum sizleri. Evet. En son bıraktığımız gibi raflar. Hiçbir doluluk oranı yok. Yapacak bir şey de yok. Raflar böyle. Raflar bomboş. Hiçbir şey değişmemiş. Şöyle göstereyim. Raflarda adam akıllı hiçbir şey yok. Buraya niye sevkiyat gelmiyor anlamış değilim ama. Şöyle göstereyim. Bu arada beşli setlerde de hiçbir şey yok. Bomboş onlarda. D and R'da görüşürüz. E-Bebek'le D and R yan yana. İlk ama D and R'a gireceğim. D and R'dan umutluyum, bugün cuma. Bir şeyler gelmiştir diye bekliyorum. Hani artık hunt yapamıyorum. Huntlar niye böyle oldu anlamadım. Ama umudumu yitirmeyeceğim. Güzel şeyler çıkacağına eminim. Şimdi bir D and R'a gireceğim. Birazdan tekrardan sizlerle olacağım. Hiçbir değişiklik yok. Uzun kartonetlerde hep aynı. Yapacak bir şey yok. Üçüncü durağım E-Bebek. Son durağım. Şimdi buraya giriyorum. Evet. Bu rafta bomboş. Yapacak bir şey yok. Hiçbir yere sevkiyat gelmemiş. Hiçbir şey yok. Güzel. Neyse. Hayırlısı. D and R'da da E-Bebek'te de hiçbir şey yoktu. D and R'da e, stoklar çok fazla olduğu için onları ilk önce bitirmeleri lazımmış yenisi gelmesi için.
Raflarda da full fantastik var. Nasıl bitecekse artık yapacak bir şey yok. Yılbaşına gelir mi dedim. Bir zor dedi, bu raftakiler erimesi lazım ilk önce dedi. İnşallah bir an önce erir. Bir an önce hunt'ımızı yapabiliriz. Başka hiçbir yerde Hot Wheels yok. Toy Shop'larda, bilmem nelerde. Neyse, bu videomuzun da böyle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Land of Legends'da hunt yaptık. Hunt'ta da hiçbir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. En son bir Toy Shop'a girdim E-Bebek'ten sonra. Toy Shop'ta da ara sevkiyat falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey gelmemiş. Pazartesi günkü yaptığımız hunt'ın aynısı. Değişikliğimiz mevcut değil. Şans. Bu hunt'ımız da böyle geçti. Hunt biraz tırttı ama İnşallah güzel günlerimiz olacak. Güzel huntlarımız olacak. Umutluyum. Güzel şeyler bulacağız. Şimdiden teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.